Bro, gece iş buldum bir tane. Haftada 3 gün. Bazen 4 gün olabiliyormuş. Sıkıntı yok. Olsun baba, para gelsin. Hiç sıkıntı yok. Part time işi 6 saat falan sürüyormuş. Normalde 8 saat de işte 6 saate bırak yani bitirip gidiyormuşsun, öyle bir işmiş. Tabii elinin becerine, elinin hızına vesaire vesaire de değişkenlik gösterebilen bir durum. Neyse, sözde kaçta demişti lan bana? 11'de dedi işte, bir adres verdi, orada ol dedi. Yakın istikametim yani, yolu da çok sıkıntı değil. Ben de geldim yani, öğlen 4 gibi falan dedi işte, şu saatte şurada ol dedi, 10'da dedi şurada ol dedi. İyi dedim, olalım orada. Neyse ben biraz daha erken geldim. Şimdi otobüs hızlı geçer, yavaş geçer. Akşam otobüs daha seyrek geçtiği için hani durağa erkenden gitmek istedim. Şansıma da otobüs geldi. Neyse geldim, bak ben 10 dedi ya, 9.30'da buradaydım. 11 dedi ya, 10.30'da buradaydım. Sonra işte 11.30'muş yani. Bana telefonla görüştüğümüzde 11 dedi. Mesaj attı sonra 11.30. Geldim, burada bekliyorum baba. Otobana atıldım ve <laughs> beyaza boyanmayı bekliyorum baba. Yani baba ya, powerbank'imi şarjı takmıştım, onu da almayı unutmuşum dayı. Sabah sabah da ekstra işe gideceğim. Oradan çıkacağım, spora gideceğim. Bilmiyorum, dümenden bile TOKİ'ye başvurduk. Ondan ne sonuç çıkar? Bilmiyorum ya dayı. Bir diğer yandan güzel iş kovalıyoruz. Yani <laughs> saçma sapan bir hayatım var şu anda. Hani bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete ama ben kazandığım paraya bakarım baba yani. Ben cebime para giriyorsa baba, tamam bir şekilde ben ona bakarım abi. Saçmaymış, mantıklıymış değil. Ben cebime giren paraya bakarım. Ay sonu hesabımı yaparım vesaire vesaire yani. O yüzden benim için zarar ettiğim gün ne biliyor musun? Para kazanamayıp boş geçirdiğim gündür. İçeriden yemeye başladığım gündür. Benim felsefem bu şekilde çalışıyor yani. Yoksa baba hani biz dediğim gibi öyle nasıl diyeyim, taş da taşırız yani gerekirse. Biz iş beğenmemezlik falan yapmıyoruz. Yeter ki paramızı alalım. Yeter ki emeğimizin karşılığını versinler babacığım. Öyle yani. Otobanın <laughs> kenarında duruyorum baba. Güneşi görmek ister misin? <laughs> Kolpaçino'da var ya baba. Trafik ışıklarında mı ne araba duruyor yani. Ondan sonra şey diyor, cam açık böyle işte, güneşi görmek ister misin diyor. O da <laughs> lan baba ya, canım sıkıldı, öyle bir video çekeyim dedim.